Dostlar, yurttaşlar, Romalılar, herkese merhaba. Bugün The Rings of Power'ın birinci sezonunda gördüğümüz mekanları inceleyeceğiz. İçerik seri halinde olacak ve bu videoda Eregion, Khazad-dûm ve Numenor'u konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala destek olmayı dilerseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Birinci sezonun ikinci bölümünde gördüğümüz Demirci Elflerin diyarı Eregion'la başlıyoruz. Ya da diğer adıyla Hollin. Sindarince'de kutsal topraklar anlamına gelen Eregion, Öfke Savaşı'ndan sonra 2. Çağın 750. yılında Feanor'un torunu Celebrimbor tarafından kuruldu. Birçok elf Celebrimbor liderliğinde Dumanlı Dağların batısına yerleşerek Khazad-dûm cüceleriyle komşu oldular. Dizide önce Celebrimbor ve Elrond'un Khazad-dûm'a yürüyerek gitmeleri, sonra da Durin'in Khazad-dûm'a yürüyerek gitmesi birçok kişi tarafından saçma karşılanmıştı. Durin'in olayına resmi bir açıklama yaptılar mı bilmiyorum ama eğer o yolu yürüdüyse gerçekten çok saçma. Çünkü Lindon Khazad-dûm arası öyle yakın yürünecek bir yol değil. Ancak Eregion'un en önemli şehri Ostin Etil ve Khazad-dûm arasındaki yol ise yürüyerek kat edilebilecek kadar yakındır. Başta da söylediğim gibi elfler Eregion'a yerleştiklerinde Khazad-dûm cüceleriyle komşu oldular ve iki ırk arasında daha önce eşi benzeri görülmemiş bir dostluk başladı. Eregion'da Celebrimbor liderliğinde Gwaith-i Mirdain yani mücevher yapımcıları adında bir topluluk ortaya çıktı. Bu mücevher zanaatkarları öylesine nadide eserler ortaya koydular ki elflerin Feanor'dan sonraki en mahir zanaatkarları olarak anıldılar. Eregion elfleri için sonun başlangıcı 2. Çağın 1200. yılında geldi. Annatar yani hediye getiren adıyla Eregion elflerinin arasına sızan Sauron kendini Valar'ın elçisi olarak tanıtır ve onlara demircilik zanaatına dair pek çok şey öğretir. Annatar'ın ilmi sayesinde ölümsüz diyarın güzelliklerini Orta Dünya'da da yaratabileceğini düşünen Eregion elfleri onu iyi bir rehber olarak görürler. Sauron vakti geldiğinde onlara güçlerini arttırabilecek nesnelerden bahseder ve onun kontrolünde güç yüzükleri dövülür. Elflerin dövdüğü 16 güç yüzüğü Sauron'un etkisi ve direktifleri doğrultusunda dövülmüştür. Sauron'dan pek çok şey öğrenen ama diğer yandan da ona hiç güvenmeyen Celebrimbor 2. Çağın 1590. yılında Sauron'un haberi olmadan 3 güç yüzüğü daha dövdü. Bu 3 yüzük Sauron'un müdahalesi dışında dövüldüğü için onun lanetinden de uzaktırlar. Bunlar ateş yüzüğü Narya, su yüzüğü Nenya ve hava yüzüğü Vilya'dır. İkinci Çağın 1600. yılında Mordor'a dönen Sauron, tüm güç yüzüklerine hükmedecek tek yüzüğü Hüküm Dağı'nın ateşinde döver. Gücünü ve tüm lanetini bu yüzüğe aktarır. Sauron tek yüzüğü parmağına taktığı anda elfler bunu hisseder ve kandırıldıklarını anlarlar. Elflerin kendinden habersiz 3 güç yüzüğü dövdüğünü anlayan Sauron, 2. Çağın 1693. yılında elflere savaş ilan eder ve bütün güç yüzüklerinin kendine verilmesini ister.
Bu üç güç yüzüğü korunması için üç güvenilir taşıyıcıya emanet edilir. Nenya Galadriel'e, Narya Círdan'a, Vilya ise Gil-galad'a. Talepleri reddedilen Sauron, 2. Çağ'ın 1697. yılında tüm gücüyle Eregion'a saldırır. Elrond'un Lindon ordusuyla yardıma gelmiş olmasına rağmen Ostin Etil düşer. Celebrimbor canlı olarak ele geçirilir. 19 yüzükten 9'unu ele geçiren Sauron, 7 yüzüğün yerini öğrenmek için Celebrimbor'a işkence uygular. Celebrimbor 7 yüzüğün yerini söyler ama geriye kalan 3 yüzüğe dair hiçbir bilgi vermez. Bunun üzerine Sauron Celebrimbor'u öldürür ve elflere ibret olsun diye cesedini Eregion'da teşhir eder. Güçlü elf ülkesi Eregion, Sauron tarafından adeta tarumar edilmiştir. Halkın büyük çoğunluğu ya katledilmiş ya da Eregion'u terk etmek zorunda kalmıştır. Sırada yine ikinci bölümde gördüğümüz Cüce Gazuv olarak da bilinen Khazad-dûm var. Khazad-dûm 7 cüce babasının en büyüğü olan 1. Durin yani Ölümsüz Durin tarafından Dumanlı Dağlar'da kuruldu. Böylece Ölümsüz Durin Khazad-dûm'un ilk kralı oldu ve 1. çağın sonunda ölünceye kadar Khazad-dûm'u o yönetti. Cüceler 1. Durin'in sonraki hükümdarların bedeninde reenkarne olduğuna inandıkları için diğer Khazad-dûm krallarını da Durin adıyla andılar. 1. çağda çok önemli bir rol oynamayan ve Beleriand savaşlarına da katılmayan Khazad-dûm cüceleri insanların yaban topraklara gelişiyle onlarla ticari ilişkiler içerisine girdiler ve zenginleştiler. Beleriand'ın öfke savaşı neticesinde sular altında kalmasıyla Nogrod ve Belegost cüceleri de Khazad-dûm'a göç etmek durumunda kaldılar. Bu sayede Khazad-dûm sadece nüfus anlamında değil, ayrıca birçok zanaat dalında da büyük gelişmeler kat etti. İkinci çağın 750. yılında Celebrimbor önderliğinde Eregion Krallığı'nı kuran elfler, Khazad-dûm cücelerinin batıdaki komşuları oldular. Bu iki ırk arasındaki ticaret zamanla eşi benzeri görülmemiş bir dostluğa dönüştü. Cücelerin en maharetli demircisi Narvi ile Eregion hükümdarı Celebrimbor, Khazad-dûm'un sihirli batı kapısını inşa ettiler. Bu kapı genellikle açık tutulurdu ve batıdaki komşuları olan Eregion elflerine duydukları güvenin bir işareti gibiydi. Kapı kapalı olduğunda ise elfçe Mellon yani dost kelimesi söylendiğinde kapı sihirli bir şekilde açılırdı. Khazad-dûm cüceleriyle Eregion elflerinin büyük dostluğu Sauron'un Eregion'u yok etmesiyle son bulur. Khazad-dûm cüceleri elf dostları için ellerinden geleni yaparlar ama Sauron'u durdurmaya onların gücü de yetmez. Eregion'un yıkılışıyla cüceler Sauron'dan korunmak için kapılarını dış dünyaya kapatırlar ve yalnızlık politikası uygulamaya başlarlar. Yalnızlık politikası son ittifak savaşının başlamasıyla son buldu. Khazad-dûm cüceleri Sauron'a karşı elfler ve insanların yanında savaştılar. Ancak savaş sona erdiğinde tekrar yalnızlık politikalarına geri döndüler.
Üçüncü çağda cüceler çok daha zengindi. Ancak zenginliklerinin kaynağı altın değil, ondan çok çok daha paha biçilemez olan mitrildi. Mitril gümüşe benzeyen ama gümüş gibi kararmayan, çok daha parlak, çeliğe göre çok daha sert ama çelikten çok daha hafif bir madendi. Cüceler bu kıymetli maden için Khazad-dûm'un derinliklerine kadar kazdılar ve 3. çağın 1980. yılında kadim bir yaratık olan Balrog'u uyandırdılar. Balrog 6. Durin'i öldürüp Khazad-dûm'da büyük bir felakete sebep oldu ve bundan sonra Durin'in felaketi olarak anıldı. Cüceler evlerini terk etmek zorunda kaldılar ve Khazad-dûm'a artık kara çukur anlamına gelen Moria denmeye başladı. Artık Balrog'un evi olan Moria zamanla Sauron'un orklarıyla dolup taştı. Cüceler zaman zaman burayı geri almak için savaşsalar da Balrog'u yenemedikleri için amaçlarına ulaşamadılar. 3. Çağın 2989. yılında Fundin'in oğlu Balin tarafından Moria'yı geri almak için bir sefer düzenlendi. Balin ve ordusu başlarda başarılı olsalar da sonra mağlup edildiler ve öldürüldüler. Yüzük Kardeşliği de Moria'dan geçmek zorunda kaldı ve Gandalf'la Balrog arasında bir savaş yaşandı. Gandalf Balrog'u öldürmeyi başardı ancak Moria 4. Çağa kadar kötücül yaratıkların evi olmaya devam etti. Moria 4. çağda 7. Durin tarafından fethedildi. Ancak Khazad-dûm bir daha eski ihtişamlı günlerine asla dönemedi. Bu bölümde inceleyeceğimiz son mekanımız ise 3. bölümde karşımıza çıkan Numenor. İnsanlar güneşin ilk yükselişiyle uyanırken birçoğu da zaman içerisinde Melkor'un hükmü altına girdi ve ona tapmaya başladılar. Ancak Melkor'un kötücül söylemlerinden etkilenmeyen ve ona boyun eğmeyen insanlar da vardı. Bu insanlar bulundukları toprakları terk edip batıya göç etmeye başladılar ve en sonunda deniz kıyılarındaki Beleriand'a ulaştılar. Burada elflerle tanışıp müttefik oldular. Melkor'a karşı olan amansız savaşlarda elflerle aynı safta yer aldılar. Elfler bu insanlara Edain adını verdi. Morgoth'un gücünün zirvesinde olduğu dönemde Elendil bir gemi inşa ederek ölümsüz toprakları bulmak üzere yelken açtı. Amacı Valar'a yalvarıp elfler ve insanlar için merhamet dilemekti. Elendil en sonunda amacına ulaştı. Valar onun yakarışlarına cevap verdi ve Valinor ordusuyla Orta Dünya'ya geldi. Valar ve Morgoth arasındaki öfke savaşı Orta Dünya'da çok büyük yıkımlara sebep oldu. Bu savaşta Valar'ı ve elfleri destekleyen tek insan topluluğu Edain olmuştu ve onlar da bu savaşta büyük kayıplar verdiler. Öfke savaşı Valar'ın nihai zaferiyle sonuçlandığında Morgoth tutsak edildi ve dünyanın dışında zamansız bir mekana hapsedildi. Valar, Edain'in çektiği sıkıntıları gidermek ve sadakatlerini ödüllendirmek için Maya Eönwë'yi gönderdi. Eönwë, Edain'i zihinsel ve fiziksel anlamda güçlendirdi. Onlara bilgelik ve diğer insanlara göre çok daha uzun bir ömür bahşetti. Huzur içerisinde yaşamaları için denizin dibinden bir ada yükselttiler ve bu adayı güzelleştirdiler.
Bu adaya armağan ülke anlamına gelen Andor dendi. Erendil yıldızı da bir kılavuz görevi görmesi için bu ada üzerinde konumlandırıldı. Edain bu yıldızı takip ederek batıya doğru yelken açtı ve sonunda Andor kıyılarına vardılar. Edain buraya yıldız yeri anlamına gelen Elenna adını verdi. Çünkü hem oraya gelmek isteyenlere Erendil yıldızı kılavuzluk ediyordu hem de ada beş köşeli bir yıldıza benziyordu. Ayrıca Eldar'ın dilinde batı toprakları anlamına gelen Numenor'da dediler. Adanın merkezinde Meneltarma adında bir dağ vardı ve adanın en yüksek yeri bu dağın zirvesiydi. Meneltarma, Numenorlular tarafından Eru Ilúvatar'a bir tapınak olarak kullanıldı ve bu dağa çıkanların tek kelime bile etmeden sessiz bir şekilde Eru'ya dua etmeleri gerektiğine inanılırdı. Meneltarma'ya kuşlar ya da başka hayvanlar bile yaklaşmazdı. Sadece Vala Manwë'nin kartalları dağın zirvesinde uçtuğu için kartalların dağın koruyucusu olduğuna inanılırdı. Adanın en büyük şehri aynı zamanda başkent olan Armenelos'tu. Numenorlular kendilerine bahşedilen bilgelik ve Eönwë'nin öğrettikleri sayesinde birçok bilim ve sanat dalında hızlı yol kat ettiler ve oldukça gelişmiş bir medeniyet haline geldiler. Demircilik zanaatında kendilerini epey bir geliştirerek son derece güzel kılıçlar yaptılar. Ancak Numenor'a barış ortamı hakim olduğu için bu kılıçları savaşlarda kullanmadılar ve genellikle torunlarına miras olarak bıraktılar. Numenorlular ada medeniyeti olmanın getirdiği sebeplerden ötürü denize hayranlardı ve bu durum da onları denizcilikte ziyadesiyle geliştirdi. Elfler de ölümsüz topraklardan sık sık Numenorluları ziyarete gelirlerdi ve onlara hediyeler getirirlerdi. Bu hediyelerin her biri ayrı ayrı önemlidir ama en değerlisi Tol Eressëa elflerinin Numenor kralına hediye ettiği Nimlot'tur. Yani Numenor'un ak ağacıdır. Bu ağacı Valinor'daki Telperion ağacının torununun torunu olarak düşünebilirsiniz. Ayrıca Nimlot başkent Armenelos'ta kralın sarayına dikilmiştir. Numenor'un ilk hükümdarı Erendil'in oğlu Elros oldu ve Elros ilk kral anlamına gelen Tar-Minyatur adını aldı. Numenor gemileri ilk kez 2. çağın 600. yılında Orta Dünya'ya doğru yelken açtılar ve yüksek elf kralı Gil-galad'la iletişime geçtiler. Numenorlular Orta Dünya'da yaşayan ve gelişmemiş insanları eğitmeye ve onlara rehberlik etmeye karar verdiler. Numenorlular için her şey yolunda gidiyordu. Ancak ne var ki kibirleri de güçleriyle doğru orantıda artıyordu. Zaman içerisinde öyle bir kibre kapıldılar ki ölümlü hayatlarını sorgular hale geldiler ve elfleri kıskanmaya başladılar. Onlara göre elflerden çok daha zeki ve güçlülerdi ve ölümsüzlüğü hak edenler de onlardı. İkinci çağın 3255. yılında Numenor kralı Ar-Pharazôn öylesine büyük ve güçlü bir orduyla Orta Dünya'ya geldi ki Sauron Numenorlulara teslim oldu. Sauron Numenorluların kibrini daha da körükledi ve Valar'a isyan edecek kadar ileri gittiler. Sauron'un etkisi altına girip Morgoth'a tapan Numenorlulara Kara Numenorlular dendi. Valar'a ve elflere bağlı kalan Numenorlulara ise Sadıklar dendi.
İnsanların ölümsüz topraklara gelmeleri yasak olmasına rağmen Kral Ar-Pharazôn, Sauron'un da telkinleriyle büyük bir orduyla ölümsüz toprakları işgal etmek üzere batıya doğru yelken açtı. İkinci çağın 3319. yılında Aman'a yani ölümsüz topraklara ayak bastı ve Valimar şehrine yürüdü. Vala Manwë Tanrı Eru'dan yardım istedi ve Eru'nun iradesiyle denizler önce kabardı sonra yarıldı. Sonuçta hem Ar-Pharazôn ve ordusu hem de Numenor denizin dibini boyladı. Valar'a sadık olan Numenorlular ise Numenor'un kıyameti gelmeden önce Elendil liderliğinde 9 gemiyle Numenor'u terk ettiler ve Orta Dünya'ya geldiler. İşte böyle yitip gitti insanlığın büyük krallığı. Dostlar, şimdilik bu kadar. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.